Herkese merhaba arkadaşlar. Coldwell Banker Zirve Gayrimenkul'den Nurşen Benzer ben. Bugün Didim Akbük'te üç yüz doksan iki metrekare bir arsa için geldik. Arsamız yola cephe olup karşıdaki beyaz eve kadar sınırı olan üç yüz doksan iki metrekare arsamızın üç katlı imar izni vardır. Yine gördüğünüz gibi yola cephedir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Arsamızı biraz da yukarıdan drone'dan izleyelim isterim.